He?
Ekmeğe bak, ekmeğe.
Şu ekmeğe bak da. Diyele.
Neyle biçiyorlardı bunları?
Dursun'a bak. Diyele.
Ekmeğe bak, ekmeğe hep duruyor.
Neyle biçiyorlardı? Neyle?
Avcını diyorum seni.
Orana, orana.
Ah canım benim.
<laughs> Ah yavrum. Buradan ya ciğereyi bırak şimdi ya.
Selam söyle, selam, selam gönder.
Buradan.
Ha.
He. Hadi.
E?
Hadi.
Buradan ne?
Tüm
Buradan selam söyle.
Bak.
kime?
Hacı Bükü'ne.
Başka?
Sadece Hacı Bükü'ne mi, Hacı Büklülere mi?
Hacı Bükü'ne.
Hacı Büklülere, tüm Hacı Büklülere selamlar.
Ha. Bol bol.
Gurbette gurbette
Ya amına gurbettekiler ne var ya?
<laughs>
Söyleme.
Ya sövme.
Gurbettekilerin benim ne işi var ulan?
Ya sövmesene Allah'ını seversen ya şunu.
Nedir biliyor musun? Gurbettekinin de buradaki.
Yok öyle denmez.
Öyle değil mi?
Bak bak bak.
Öyle denmez.
Şşt. Öyle deme Dursun abi ama.
<laughs> Ah canını yerim seni.
Ah ah.
25 dönüm eliyle biç değil mi ya?
Vuracağım sana. Elinle. Manyak.
Adam avrat. Can dayanım ona ya.
Dayan işte.
Ben biçmem.
Bir haftada hakim içiyor. Bir haftada.
Ben biçmem. Şşt. Ben olsam ben biçmem.
Ya sen de biçen de az kalmadı.
Neyi biçiyorum ya? Şşt. Babam gelsin biçmiyorum ha.
Ya sen şimdi koy da şimdiki babayı anayı tanıyan var mı?
Öyle deme Dursun abi.
Vallahi tanıyan yok. Döşekten kalkan ben büyüğüm diye. Bizim koy öyle ya. Bizim koy bak. Hep ne oldu görüyor musun?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Sikim sikmen oldu. Ne oldu ki? Benim işim görülsün, öteki adamınki ne olursa olsun.
Vallahi.
Aynı öyle kaldı koy. Doğrusunu konuşacağım.
Doğru.
Daha Tuncay biliyor daha.
Doğru doğru.
Sen bu işe ne diyorsun şimdi?
Tam böyle. Ne? Hangi işe?
Değirmenliğe.
Ya ne diyeceğim, bir şey adam ekinli. Parasını alacak bizimden.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Bu kadar.
El salla ya. Yürü be! Aslansın sen.
Yürü! Hacı Bükü. Burası Gıdakları tarlalar.
Gıdakların tarlalar.
He.
Tazu.
Tazu.
Az konuş ha konuş. Şey yap yani.
Bizim o tarlanın olduğu yer bizimlerinmiş.
Hı.
Buradan koşmuşlar helvaya.
Sizinler miymiş?
Tabii.